Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Bugün yardımlaşma videosu çekeceğim. Kanalı olan, introsu olmayan arkadaşlarıma intro yapmayı düşünüyorum. Introlarını yapmam için onlar bana Skype'sını vermek gerekiyor. Skype'ını. Verdikten sonra ben 25 abone olunca yardımlaşma başlayacak. Ve ben isteyenlere intro yapacağım. Bana Skype isimlerini verecekler. Ben onlara ekleyeceğim Skype'ıma. Ve onlara intro göndereceğim. Onlar bir de kanalların ismini bana verecek. Ben de önceden introm yoktu. Uğraştım ve yaptım bir tane kanalıma. Siz de istiyorsanız benim kanalıma abone olup, bir de şu var, abone olana yapıyorum. Abone olmazsanız yapmayacağım. Like atın. Videonun altına Skype ve kanal isminizi yazın. Gönderin. Bugünlük videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.